İpim biraz ince. on beş ilmek haroşa yapacağım. Şöyle ipimi şişime aldım. Elimi şöyle her iki kanadını açtım. Elimi iki parmağımı şöyle geçirdim. Bir sağdan bir soldan. Sağ sol. Sağ sol. Bu şekilde on beş ilmek yapacağım. Bu bandananın yapımı gerçekten çok kolay. Hiç bilmeyenler dahi yapabilir. sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek yapalım. Biraz gene ipim bayağı inceymiş. yirmi ilmekten oluşturdum. Şöyle bir düğüm atıyorum. Haroşa yapacağız. Sadece bu model haroşadan oluşuyor. Belli bir uzunluğa geldikten sonra genelde ben kızımın kafasına ölçerek yapıyorum. E, açılma payını da hesaplıyorum tabii ki. Haroşalar biliyorsunuz esneme payı oluyor. İki buçuk numara şiş kullanıyorum. Çünkü çok esnemesini istemiyorum. Biraz e, sıkı, dolu dolu durmasını istiyorum. E, bu ipten de yaptığım süeter iki buçuk yaptığım için bunu da iki buçuk numaradan yapmayı tercih ettim. Sadece haroşa olarak dümdüz bir şekilde e, uzunca bir parça öreceğiz. Bu arada e, izleyen hanımlar, kardeşlerim, kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenerek, küçük de olsa bir yorum yaparak desteğinizi benden esirgemeyin. Kenar ilmeklerimizi örmeden alıyoruz.
Şimdi uzunca bir parça örüp gelelim. Yeteri bir uzunluğa getirdim. Şöyle bakalım. Ee, kızımın baş çevresini ölçerek ben e, bu uzunluğa geldim. Siz de yaptığınız kişinin baş çevresini ölçebilirsiniz. E, haroşa olduğu için esneklik payı var. Bunu göz ardı etmeyin. Şimdi kesme işlemi yapacağım. Bu bandana modelini e, kalan artık iplerinizden de yapabilirsiniz. Şimdi bir iğne yardımıyla dikeceğiz.
Dikme şeklini göstereceğim şimdi size. İkisinin de ucunu aynı şekilde şöyle katlıyoruz. Aynı gelecek şekilde birbirine geçiriyoruz. Bu şekilde dikeceğiz. Ee, uçların aynı olmasına dikkat edin. Dikişimizi alırken bunu, aradakini ve bu tarafı unutmayalım. İplerimizi saklıyoruz ve şöyle çevirelim.
Bandanamız bitti. Çocuklar için çok harika bir model oldu. Ben severek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sevgiyle kalın.